Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Bugün birlikte fit tiramisu yapacağız. Glutensiz tiramisu yapacağız. Daha önce tiramisu yapmıştım ama yulaf ezmesiyle yapmıştık. Onda gluten vardı. Bu defa kara buğday patlağı kullandım. Glutensiz, oldukça pratik. Daha böyle pasta varimsi bir tiramisu. O lapaya göre daha pastamsı dediğim gibi. Birazcık daha tat olarak ve lezzet olarak tiramisu'ya daha yakın diyebilirim. Oldukça düşük kalorili, sağlıklı ve temiz içeriğe sahip yine her zaman olduğu gibi. Bunun toplamı 250 kalori. Kaloriden de ziyade içeriğimiz temiz ve gerçekten tatlı isteğinizi baskılayabileceğiniz, sizi tok tutacak, tabii ki kara buğday patlağı var. Sizi tokta tutacak bir tarif. Ara öğünlerinizde iki kişi paylaşabilirsiniz. 250 kalori ara öğün için birazcık daha fazla olabilir. İki kişilik bir tarif diyebilirim. Kaloriler paylaştıkça azalır diyoruz ve paylaşıyoruz. Evet, şu şekilde sizlere göstermek istiyorum iç kısmında. Gerçekten normal tiramisu'ya oldukça yakın bir tarif diyebilirim. Biraz netleyeyim görüntüyü. Çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hemen tarife geçelim. Evet, malzemelerim gördüğünüz kadar oldukça az malzemeli pratik bir tarif olacak. 4 tane kara buğday patlağım var. Aslında çok kolay ulaşılabilir. A101'lerde var. Hemen hemen herkesin mahallesinde A101 vardır zaten. Glutensiz olduğu için kara buğday patlağı tercih ediyoruz. Eğer siz ben glutensiz istemiyorum, glutenli de olur diyorsanız normal buğday patlağı kullanabilirsiniz. Granül kahvem var. Çok az böyle bir sıcak suda bunu eritip üstüne normal içme suyu ilave edip işte bunları buraya bandırıp biraz ıslanmasını sağlayacağız. Normal tiramisu mantığı aslında. Arasına da tabii ki labnemiz var. 3 yemek kaşığı kadar, yaklaşık 100 gram kadar bir labnem var. Bir yemek kaşığı kadar bir balım var tatlandırmak amaçlı. En üzerine de süslemek için kakaom var. Normal tiramisu mantığıyla ilerleyeceğiz. Evet, ilk olarak hemen şu granül kahveleri suyum da soğumadan biraz böyle eritmek istiyorum. Hemen eridi zaten. Bu şekilde granül kahvelerimi eritiyorum. Üzerine biraz normal içme suyu ilave edeceğim. Çok fazla değil. Zaten bunları sadece biz kara buğday patlaklarını ıslatmak için kullanacağız aslında. Evet, ve kara buğday patlaklarını şimdi burada birazcık daha ıslanmasını sağlayacağım. Bu şekilde kahveye buluyorum. Arasına da labnemizi süreceğiz. Hop, hemen çok erimeden şöyle biraz kahvesini de süzdürerek alıyorum. Tabağıma koydum. Evet. Şimdi araya labnemizi süreceğiz. Labnemizin içerisine bir yemek kaşığı kadar balımızı ilave ediyoruz. Bu şekilde.
Siz daha tatlı olsun istiyorsanız biraz daha fazla bal da kullanabilirsiniz. Kaloriyi çok aşmayacak şekilde. Toplam kalorimiz şu anda 150. Ara öğünde tabii bu iki porsiyon şeklinde. Aslında bir tanesi bir ara öğünde fazla olacaktır size. Bu şekilde balımı boşa götürmemek için biraz uğraşıyorum ama yapışmış maalesef. Şöyle alabildiğim kadar aldım. Bunu labne ile karıştırıp bu karabuğday patlaklarının arasına süreceğiz. Aynı mantıkta bunları da ıslatarak üzerine koyarak ilerleyeceğiz. Evet, bal ve labneyi iyice karıştırdım. Gerçekten tadı müthiş oluyor bunun. Hani direkt labne ve bal bile yiyebilirim. Şu şekilde krema gibi bu ilk katmanın arasına sürüyorum. Daha sonra ikinci katmanımıza geçeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi karabuğday patlağı da oldukça yumuşadı. Biraz daha fazla bastırırsam dağılacak gibi. Yani oldukça yumuşak oldu. Biraz daha koyalım bence, şöyle bol olsun kreması. <laughs> Şimdi tekrar ikinci kata geçiyorum. Bunu ikinci karabuğdayı tekrar ıslatıyoruz bu şekilde. Kahve ile birlikte üzerine alacağım. Evet, aynı mantıkta ilerleyerek aslında bu şekilde bütün katlarımı oluşturdum. Karabuğday patlağı, labne ve bal karışımı. Yine tekrar karabuğday patlağı, labne ve bal karışımı. Toplamda bu şekilde 4 tane karabuğday patlağı kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi en son üzerine de şimdi kakaomuzu alacağız. Şu şekilde. Evet. Ve gördüğünüz gibi tiramisumuz hazır. 5 dakika bile sürmedi. Evet, bol kakaomuzu da yapıyoruz. Gerçekten lezzet olarak çok benziyor. Kalori olarak oldukça düşük. Bu şekilde gösterebilirim. Evet. Yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Deneyenler mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun.